Merhaba arkadaşlar, Hakmar Express'lerde otuz Nisan iki bin yirmi Perşembe günü hangi aktüel ürünler var? Tek tek birlikte bakalım. Standlı kahvaltılık set geliyor. Bambudan altı tane kahvaltılık ve kapağı yirmi dokuz elli. Lale motifli fincan seti porselen, çok güzel bir deseni var. elli dört doksan arkadaşlar, on iki parça. Rax'tan saç düzleştirici. Rax çok alışkın olduğumuz bir marka değil. Genelde Arzum, e, filan böyle geliyor marketlere. iki yüz kırk watt gücünde elli beş watt, kırk yedi doksan fiyatı. Retro sepet seti Titiz Plastik'ten. Titiz Plastik ürünleri dokuz doksan beş üçlü. Desenli tepsi A yüz bire de mesela tepsi geliyor ama Hakmar'dakiler biraz daha desen olarak farklı. Plastik yuvarlak otuz altı santim çapında yedi doksan beş. Bir diğer desenli tepsi, bu da daha açık renginde. Yine özellikleri aynı, plastik otuz altı santim çapında ve fiyatı da yine yedi doksan beş. Kapı önü paspas, renkli farklı desenleri de olabilir. E, Hakmar Express'lerde dijital baskılı kırka yetmiş beş santim ölçülerinde kaydırmaz dokuz doksan beş. Saten sandalye minderi fırfırlıymış arkadaşlar, seksene kırk santim ölçülerinde farklı farklı desenleri var, görüyorsunuz sağdaki fotoğrafta on iki doksan beş her biri. Yanmaz eldiven set, farklı renkleri var, gördüğünüz böyle balıklı bir, e, pudra rengi var, bir mavili, altı doksan beş her bir set. Penye kilim seksene yüz elli santim ölçülerinde, e, dört farklı üç farklı rengi var. yirmi dört doksan beş fiyatı, makinede yıkanabiliyor. Erkekler için kapri artık, e, malumunuz, e, yaz sezonu açıldı diyebiliriz. Farklı modelleri var. on dokuz doksan beş fiyatı, small'dan X X large'a kadar bedenleri var yani battal boy on dokuz doksan beş. Gezer'den erkekler için terlik arkadaşlar, çapraz bağlı. kırk kırk dört numara aralığında numaraları mevcut. on bir doksan beşe Perşembe günü bulabilirsiniz. Ahtapot tabure, burada bir tane deseni var, e, minderinin pufunun böyle çiçekli. yirmi dört doksan beş, kırk üç santim yüksekliğinde. Natürel sofra bezi, ekoseli geleneksel desen, yüz kırka yüz kırk santim ölçülerinde altı doksan beş fiyatı. Plastik kumbara, çocukların para, e, tasarrufu ve biriktirme alışkanlığı için dört doksan beş. Son ürün Fisher Price, Hot Wheels ya da Barbie temalı lisanslı oyun hamurları var. dört tane yüz gramlık oyun hamuru on iki doksan beş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.